Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbim.
Safiye anlıyorum hazırlıksız yakalandın ama bak yukarıda aşağıda değil yani köpekçik. Biraz rahatlamaya çalışsa.
Ya ben nasıl temizleyeceğim orayı Naci? Ha o odayı nasıl temizleyeceğim? Yatağı, çarşaf, her şeyi yerleri, salyası falan akmıştır ya. Bir de beni tehdit ediyor giderim diye.
Safiye belli ki sevmiş, bağlanmış işte o köpeğe. Anlamaya çalışsana biraz.
Naci, vallahi elimin tersindesin. Hiç üstüme gelme, hıncımı senden çıkarmayayım.
Yok daha neler artık.
Ya beni hiç mi tanımadınız ya?
Safiye sen kendini tanımamışsın. Ben bütün harçlığını okulun bahçesindeki kediler için harcayan, onları elleriyle besleyen Safiye'yi çok iyi hatırlıyorum.
Kedi değil bir kere, köpek. Ayrıca bahçede de değil. Yatağın içinde, çarşafın içinde ya. Bana demagoji yapma.
Demagoji mi? Nereden biliyorsun sen onu? Naci mi öğretti?
Baba Allah aşkına teker teker gelin ne olur. Bana bak, sakın salona gireyim deme. Sakın al götür onu, al. Çıkın dışarı hemen hemen hemen. Al götür.
İyi madem istemiyorsun gideriz biz de taşınırım. Zaten Naci var, o idare eder artık.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde.
Sonunda oldu demek ha? Dualarım kabul oldu. Sözünü tuttun demek baba. Anne, ne olur kızma babama. Ben istedim. Beni kırmayacağını biliyordum babacığım.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Bak o da çok istiyor işte.
Hem de kaç senedir.
Baba, baba dokunma. Dokunma şuna. Han.
Hayır işte, dokunacağım. Senin o kürklerinden daha yumuşak bunun tüyleri. Bak ne güzel. Canım babacığım benim. Çok mutlu ettin beni. Az daha ümidimi kesiyordum biliyor musun?
Demek çok sevindin ha Hikmet.
Han bak sakın bunu yapma. O topu oynama, babaya oynama, yapma.
Kucağıma alabilir miyim?
Hayır baba, ölümü gör Han. O, verme.
Çok istiyor. Kırma çocuğu bence.
Han, Han sakın. Baba bırak şunu. Allah aşkına mikrop kapacaksın, hasta olacaksın. Naci bir şey yapsana, öyle duruyorsun. Çığlık atacağım şimdi.
Atıyorsun zaten.
Hemen bırak onu, ver.
Vermeyeceğim işte. Benim o artık.
Baba ne yapıyorsun? Sakın, sakın götürme onu, bırak. Senin değil o.
Gitmeyecek işte. Gitmeyecek.
Baba diyorum. Baba bak beni delirtme. Yakınına gelemiyorum diye baba. Allah aşkına bak. Ya Han şunu alsana. Hiçbiriniz bir şey yapmıyorsunuz. Sen git. Baba beni delirtiyorsun yemin ederim. Allah'ım ya Rabbim baba aşk olsun sana.
Korkma sakın. Seni alamazlar benden. Vermem asla.
Baba pire torbası o, yatağa koyayım deme sakın, çıkar.
Eğer onu benden almaya kalkarsan bir daha okula gitmem anne. <laughs>
Baba.